Merhaba, D vitamininden bahsetmişken menopozdaki D vitaminin öneminden bahsetmemek kesinlikle olmaz. Şimdi D vitamini menopoz döneminde neden daha önemli oluyor? Şöyle bahsedeyim. D vitamini aslında bir hormon öncüsüdür demiştik. Yani östrojen hormonunda özellikle oluşumunda çok aktif bir rol oynuyor D vitamini. Ve perimenopoz döneminde o hormon dengeleri azaldığı zaman D vitamininin kandaki oranı çok önemli ki bu reaksiyonlar olabildiğince devam edebilsin. Östrojen ne yapıyor? Genelde böyle bu doğum, hamilelik, annelik gibi noktalarla bağdaştırdığımız hormon aslında çok daha fazla görevleri olan kemik yapısında, beyin, e, hafıza, çalışma, eklemlerde, kaslarda, bütün e, sistemimizde çok aktif rolü olan bir hormon aslında. Dolayısıyla bu azalmaya başladığı zaman bizim onu desteklememiz gerekiyor. Çünkü kemikleri besleyemediği için ve kemikler de kalsiyumu kandan emmek için D vitaminine ihtiyacı olduğu için eğer D vitamini düşükse kalsiyum kemikleri besleyemiyor. Ve bu defa kemikteki kalsiyum da geri e, kana çekilir ve osteoporoz dediğimiz ve hiç istemediğimiz kemik erimelerimiz başlıyor. O yüzden D vitaminimizi mutlaka altmış ile seksen arasında, menopoz döneminde buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. altmış ile seksen arasında tutup aynı zamanda yanında K vitamini, çünkü D vitaminini de kemiğe taşıyan K vitamini aslında. E, probiyotik ve magnezyum desteğiyle beraber kullanılmasını öneriyoruz ki yaşam kalitemiz artsın. Yaşam kalitemiz artınca biz kendimizin en iyi haline kavuşabiliriz ve bu bizim elimizde.